Beyaz bir kefenin içine girdin işte. Bitti. Ne geçti eline? Ne kaldı elinde? Kandırdın beni. Yalancı dünya. Kandırdın beni boş işlerle, televizyonlarla, dizilerle, haramlarla hayatımı berbat ettin ve elimde hiçbir şey kalmadan beni gönderiyorsun. Nerede kaldı mal? Nerede kaldı mülkün? Ne oldu, kendini bir şey zannediyordun? Haydi gir toprağa. Haydi kucakla. Kapkara toprağa girdin. Üzerine toprağı atıyorlar. Dünya renkliydi ama aşağısı simsiyah. İçeride zerre kadar bir ışık, zerre kadar bir renk yok. İşte bundan sonra kalacağın evin burası.